Instagram. Toplam bir milyar kullanıcısı var. Peki böyle bir uygulamada ne eksik? Ben ve seyirciler. Artık Instagram hesabı oluşturalım. Kullanıcı adı Sessiz V iki koyalım arkadaşlar. Başka ne koyacağız? Bence güzel bir isim arkadaşlar. Şifre mi? Bu devirde Facebook mu kaldı arkadaşlar? Hesabı kurdum arkadaşlar. Bakalım neler yapacağız. Evet arkadaşlar, ilk videomu yüklüyorum. Geçen sefer çektiğim TikTok videosunda G T A beşi kullandım arkadaşlar. Bu kez Instagram için Assetto Corsa'yı kullanıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ilk videoyu paylaşıyorum. Bu arada arkadaşlar profil fotoğrafı koydum. Hemen bir açıklama koyalım arkadaşlar.
Okay.
Evet arkadaşlar, şu anda iki takipçimiz var. İlk videomuz beş izlenme ve üç beğeni var. Destek lazım bize arkadaşlar. Discord'dan ve YouTube'dan yardım istemeliyiz. Evet arkadaşlar, birçok kişiden destek istedik. Bakalım arkadaşlar birkaç saat sonra takipçimiz artacak mı? Bir video daha yükledim arkadaşlar. İlk beğeni de bizden olsun arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu anda dört takipçimiz var. Yüklediğim video sayısından daha az. Az kaldı arkadaşlar yirmi dört saat dolmak üzere. Şu an saat neredeyse on bir. Bitmesine üç saat kaldı. Evet arkadaşlar, yirmi dört saat doldu ve on bir gönderi altı takipçiye ulaştık arkadaşlar. Şimdi ben bu Instagram hesabını ne yapayım? Topluluk kısmında anket paylaştım arkadaşlar. Oradan oylayabilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Hoşçakalın.